Herkese iyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz e, İngilizce kelimeleri şey yapacağız. Bir de e, burada tırnaklar var. E, onları parmağıma takacağım ve size küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Şimdi e, buradaki soruları yapmaya başlayalım. Evet, burada I am sorry, I am sorry yazıyor. I am sorry üzgünüm demekti. Buradaki çocuk bu soruyu yapamamış ve üzülmüş. Biz ona yardım ettik ve artık bizim yardımımız sayesinde doğru yapmış oldu ve artık mutlu. Evet. I am happy. Ne demekti çocuklar? Mutluyum demekti. Hemen onu da buraya takalım. Gene buradaki çocuk yapamamış. Biz yardım ettik. Bu da mutlu oldu. Evet, bunu da taktık. Sit down. Yerine otur demekti. Şimdi yerine otur. Onu da buraya takıyoruz. Gene yardım etmiş olduk ve artık mutlu oldu. Evet, şimdi size anımı anlatacağım. Onu anlatmaya geçiyorum. Evet, şimdi e, o anımı anlatacağım size. Eminim ki herkes e, bu tırnaklardan yapmıştır ve nasıl bir şey olduğunu biliyordur. Ben bunu nasıl öğren- öğrendim şu anda konumuz. E, bir gün sınıfa girdim. Ondan sonra bir baktım herkes bu tırnaklardan yapıyor. Okuldaydık. Herkes bu tırnaklardan yapıyordu. Eee Ondan sonra ben de çok beğendim. Renk renk duruyordu çünkü. Ben de yapmak istedim. Nasıl yapıldığını gösterdiler. Ben de bir kere öğrenince çok sevdiğim için sürekli yirmi tane falan aynı tırnaklardan yaptım. Şöyle bunlarla beraber yirmi tane tırnak var burada. Daha fazla olanlarınız da vardır eminim ki. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, kendime yaptığım tırnaklarla sizlere veda ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.